Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Biraz saçım başım dağınık olabilir. Yeni uyandım çünkü. Ee, size özür dilerim saçımdan dolayı. Arkadaşlar bugün size bir şey söyleyeceğim. Saçım burası güzel lan, şekil durdu ama. Ee, bugün size ne derseniz PIKIBOT, Poki'cim. Nasılsın Poki? Gördüğünüz gibi böyle söylediklerinize şu tuşa basıp cevap verebiliyor. Ha, yürüyor şu anda kendiliğinden. Bir şeyler yapıyor. Pokicim. Şşt. Poki. Durun. Poki şu an buraya gitti kendiliğinden. Poki. Alo. Poki iyisin, tamam anladık da. Yani bugün ne yapmak istiyorsun? Gezmeye gitmek istiyor musun? Duyduğunuz gibi arkadaşlar gezmeye gitmek istiyormuş. Bugün evde canı sıkılmış. Oğlum bak, maskeni senin de maskeni takacaksın. Hadi bakalım. Korona diye bir virüs var, maskeni takacaksın. Evet mas arkadaşlar maskenizi takıp tedbirinizi almayı unutmayın. Bir şey mi var lan? Yok. Şuraya. Bak neyse şimdi bu. Evet bugün gezmeye gitmek istiyormuş Poki. Poki'cim peki beni seviyor musun? Beni seviyor musun Poki? Gördüğünüz gibi Poki bizi seviyormuş. Annesinle babasıyla dün tanıştırdık onu. Pinkberry falan. Yemeği şu an içinde, midesinde yemeğini yiyor. Pili var içinde. Poki'nin arkadaşlar şimdi şu anda pili var. Yani, yani. Evet tamam seviyorsun beni. Bir susturalım dur seni hemen. Poki'cim. Susun. Kapattık Poki'yi arkadaşlar. Böyle bir robot yani. Hafızası sıfırlanmıyor kapatınca. Ben e, Vektör istiyordum. Vektör ya da Kozmo falan istiyordum ben. Ama bunu bulabildik. Ama bu da çok şeker böyle. Canım oğlum benim. Bu arada o söylemeleri nasıl yaptım söyleyeyim arkadaşlar. Bu normalde direkt söyleyince cevap vermiyor. Ben orada videoyu durdurup şuna basıp diyeceğini söyleyip yine bastım. Öyle konuşmaya başladı. Yani öyle yaptım o işi. Şimdi bakalım ona bir şey soracağız. Açalım hemen Poki'ye.
Poki peki bugün kendini iyi hissediyor mu? Söylüyor. Gördüğünüz gibi Poki bugün kendini iyi hissediyormuş. Peki Poki'cim karnın aç mı? Söylüyor. Değil mi? Değilmiş arkadaşlar karnı aç. Şimdi sen gel bir şöyle. Hocalara yürüyor korkmuyorum. Alfa. Ben bugün acı biber yiyeceğim. Acılar yürüyor korkmuyorum. Gel bakalım şimdi sen şöyle. Bu arada bunun bir uygulaması var. Oradan böyle dans falan ettirebiliyorsunuz ama yürütemiyorsunuz. Ha, kendiliğinden yürüyor bazen böyle. Bir dursana. Şöyle yürüyor arkadaşlar. Yürü. Yürümüyor böyle. Şöyle yürüyor. Alkış yapıyorsunuz böyle güçlü bir alkış. Bu size böyle şarkı da açıyor arkadaşlar. Böyle oynuyor kendiliğinden, böyle tatlı şirin bir şey. Yani kankanız oluyor bu sizin.
Ya böyle muşambaların içinde oturuyorsun ya hani.
Peki Poki'cim sana bir soru daha soracağım. Bugün ne yapmak istiyorsun?
Ama bir artı var. Benim kartım olduğu için yüzde yirmi
Bugün arkadaşlar Four Seasons otele gitmek istiyormuş. Ben kapıyı kapatayım.
Yani bilemedim. Acaba dedim ki yani öyle bir şey yapsak, Four Seasons'a gitsek, o igloda takılsak mı?
Evet arkadaşlar. Orada çırpınıyormuş. Tamam. Sus bakayım. Ben bunu biraz susturayım. Arkadaşlar şimdi e, bunun özelliklerinden bahsedeceğim size. Bunun telefonunda bir uygulaması var. E, kutusu kutusunu bulabilirsem getireceğim. Durun bir arayayım ben kutusunu onun. Buldum arkadaşlar kutusunu. Şimdilik bu şöyle bir köşede bizi beklesin. E, şimdi kutusu size aldığınızda robotunuz şundan bu şekilde geliyor. Kutusunda böyle bu şekilde geliyor. Yani nasıl nasıl geliyor söyleyeyim hemen.
Size bu bu şekilde geliyor arkadaşlar. Böyle veriyorlar size robotunuz hayırlı olsun diye. Toy Shop'larda satılıyor. Palladium Toy Shop'ta falan satılıyor. Ee, ondan sonracığıma bunun bir e, kullanım uygulaması var arkadaşlar. O, e, o kullanım uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. İndirdiğinizde oradan grup dans, dans bir, dans iki, dans üç falan diyor. Uygulamasının adı da Yuko. Nasıl yazılıyor söyleyeyim mi? Y, C, O, O. Yuko. Yuko diye okunuyor. Size Yuko yazdığınızda Silver neydi adını unuttum. İşte en üstte Silver Silver, Silverlit Robot mu? PIKIBOT mu? Öyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ee, bunu grup dans yapabiliyorsunuz. Oradan dans seçeneklerinizi yapıyorsunuz. Dediğim gibi alkışlayınca böyle çok sert duyması gerekiyor e, şeylerini falan. Öyle yani işte. E, kullanım kılavuzunu getirdim ben hatta yanımıza. Siz anlayalım, anlayın diye. Okuyamam şimdi teker teker hepsini. Ama okuyabildiğim kadarını okudum. Şimdi kullanım kılavuzunda yazıyor ki güvenlik çok küçük yazıyor. Pili oyuncaktan çıkarın. Ne? Kullandığınızda pili oyuncaktan çıkarın diyor. Ben çıkarmıyorum. Off kapı pozisyonunda oldu mu? Burada çok önemli bir şey yazmıyor. Siz oku, okumasanız da olur almışsınız. Ben de bunun e, büyüğü vardı yani. Bu bir, bir tık daha pahalı bu küçüğü. Bu üç yüz lira. O mesela atıyorum iki yüz elli liraydı. Ama bu biz arkadaşlar üç yüz lira olarak verildi. üç yüz elli lira kaç liraydı unuttum. Ee, ben bunu aldım yani. Bu kadar paraya. Yani ben almadım. Babam annem aldı. üç yüz liraya aldık. Çünkü benim param hiçbir yerde geçmiyor altın diye göstereyim hatta paramı.
Yani şu an. Şu an müsait.
Şu an müsait dedi. Bu arada rezervasyon yap.
Neyse şu an burada değil arkadaşlar. Nerede bilmiyorum. Küçücük bir şey kaybolmuş da olabilir altın. Bilmiyorum yani. Benim için çok problem değil kaybolsa öyle.
Yani çay kahve de içilir. Orada çay kahve içilir.
Ya işte anladığınız altın yani. Küçük gram altın sekiz lira. Ee, ben bunu istesem kendi paramla da alırdım. Ki altınım olmadan önce. Ee, bu gerçekten güzel bir şey. Yani arkasında da böyle renkleri var. Ee, bunun bir tehlikesi var. Boğulma tehlikesi. Küçük parçalardan dolayı üç yaş ve altındaki çocuklar için uygun değilmiş. Bence de vermeyin. Ürün, ürünü çocuğunuza vermeden önce ambalaj, ambalajından çıkarınız ve ürüne ait olma, olmayan etiket gibi tüm paketleme malzemelerinden arındığınıza emin olun. Arınmayacağım. Ulan arındık mı biz acaba? Arınmamışsak büyük sıkıntımız. Dikkat diyor çünkü orada. Çıkarttım bunu da. Anne videodayım. Şu an gelin. Arkadaşlar bu robotumuzun bir de arkasında renkleri gözüküyor. Ee, mor rengi varmış, yanları mor. Bende olan sarı arkadaşlar. Mor, sarı, kırmızı, sarı. Ha, bunun şöyle olan versiyonları da var bakın. Gelme videodayım. Buka gider misin? Olur. Şöyle küçük versiyonları da var. Bundan biraz daha farklı işte. İki tekerlekli kambur gibi olanlardan. Ee, üç farklı rengi var. Diğerlerinin mor, sarı, kırmızı. Diğerlerinin ise bendeki olan modellerinin ise e, sarı, mavi ile yeşil renkleri var. Bu kutu sizin işinize yarar arkadaşlar. Burada Yuka PIKIBOT uygulaması falan indiriyorsunuz çünkü. Yuka Neo yazıyor burada. PIKIBOT güç kaynağı, e, güç ve gelirim. Pil, pil bir ay kullanılabiliyor arkadaşlar. Ee, buradan da uygulamamızı takip edin diyorlar falan ya. PIKIBOT arkadaşlar adını ben Poki koydum. Yani PIKIBOT Poki. PIKIBOT Poki. Şimdi gerçekten güzel, birazcık da robotumuzdan bu şekilde bahsedelim göstererek. Şimdi robotun elleri böyle havaya kalkabiliyor. Yani şöyle yaptırabiliyorsunuz.
Arkadaşlar şu üstteki şu tuştan ses kaydı alıyor. Mesela göstereyim size bir örneğin. Ben öyle konuşturuyorum bunu. Ben Emir abimi çok seviyorum. Bu şekilde. Ben nasıl videoda onu böyle konuşup durdurup e, nasıl konuşup ben kayıt almadan cevap verdirdim söyleyeyim. Şu şekilde arkadaşlar. E, ben soruyu sordum ona. Videoyu durdurup kaydettim. Sonra o konuşurken videoyu açtım. Anlamış mısınız bilmiyorum. Kafasına at kafası getirdim. Harbi ya. Efekt değil, gerçek at kafası. Ay ana. Şimdi kapatalım ki sussun. Nasıl kapatıp açacağımızı söyleyeyim size. Sırtım ağrıdı lan. Şu arkasını görüyorsunuz değil mi? Şurada delikler falan var. Onlar değil işte. Şurada bir düğme var. Bakın tam şurada. Bak bu aşağı olunca aa! Bu düğme aşağıda olunca şu kapalı, yukarı kaydırınca da açık oluyor. Açıldı gördüğünüz gibi. Ee, Pokimiz. Yürü bakalım. Yürüteceğiz hemen şimdi sizi. Yürüttü, yürüdüğünü kanıtlamak istiyoruz. Evet, başlıyoruz yürümeye. Şu sesi algılaması gerekiyor. Luka! Luka! Ağzına, ağzına ederim ha. Çık lan, çık. Çık. Anne! Luka yaramazlık yapıyor. Geldim. on dört dakika oldu işte. Yürüyor. Yürüdü. Yürüdü. Dur lan şu saçımı halledeyim ben. Çocuk ya çirkin. Dur lan dişlerime bakacağım.
Öleceğim. Bu şekilde bir robot arkadaşlar. Adı sizin karşınızda da saygılı durmuş olayım yani. Şaka. Bu e, robotun adı yani PIKIBOT dediğim gibi Yuko uygulamasını indirip oradan erişim sağlıyorsunuz robota. Bakın, download on the App Store, get it on Google Play arkadaşlar. Yani Apple Store'dan indirin. Get it on ne demek bilmiyorum. Çalıştırın galiba Google Play, yani işte Play Store. Tamam lan, anladık. Ben de seni seviyorum. Gideceğiz. Direnme. Hayır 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 hayır, atılmaz. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Bu robot çok hassas yani. Şöyle pot. Kolu çıkacak neredeyse yani, o kadar hassas. Korkuyorum yani buna bir şey olacak diye. <coughs> Hep beraber. Ee, bu arada şuna dikkat edin yani acayip hassas, çat diye çat, pat diye girişirseniz hemen kırılır. Bugünkü videomuzdan bu kadar. Size bir şey söylemek istiyor PIKIBOT. Evet arkadaşlar, Pokibot'un da söylediği gibi çok üzülürmüş arkadaşlar dislike atarsanız. Siz de Poki'nin dediği gibi abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dislike atmayacaksınız. Atabilirsiniz. Çok beğenmediyseniz atın yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bugün size e, Pokibot'u tanıttım. E, Yuko'yu ve kullanım kılavuzunu tanıttım. Çok açık konuştum gerçekten. E, size bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Bu robotu suya atarsanız su geçirir. Yani bozulabilir. Bozulma riski var. Yani o yüzden atmayın varsa sizde. Ben atmayacağım. Ben atacağım. Şaka şaka atmayacağım. Hı. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya on bin like gelirse telefon numaramı söyleyeceğim. Şaka. Bir videom var söylediğim. Ama onda babamın numarasını söylemişim. Sileceğim o videodan sonra. Aramayın zaten beni rahatsız etmeyin.
Ah, çıktı çıktı çıktı. Elinde elinde dişinde. Şaka değil. Bugünkü video bu kadar. Abone olmayı. Bir dakika. Allah kahretsin. Bir şey oldu mu lan telefona bari? Kırık zaten. Şaka videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.